Onay bağımlılığı kişinin kendisini değerli hissetmek için sürekli başkalarının takdirine veya onayına ihtiyaç duyması durumudur. Başkalarının beklentilerini karşılamaya odaklanan bireyler kendi istek veya ihtiyaçlarını geri plana atarak öz kimliklerini de kaybediyorlar. Bu da gelişimler için büyük bir engel. Çocukken sıkça eleştirilen veya sadece bir şeylerde başarılı olduğu için sevilen çocuklar ilerleyen yaşlarda da başkalarının beğenisi olmadan kendilerini eksik hissetmeye başlarlar. Kültürel normlar veya toplum beklentileri bireyin sürekli başkalarına uyum sağlama konusunda ihtiyaç duymasına sebep olabiliyor. Özgüveni düşük olan bireyler kendi kararlarına güvenmek yerine başkalarının yönlendirilmesine de ihtiyaç duyuyorlar. Onay bağımlılığının bence en olumsuz sonucu da kişinin kendi öz kimliğini kaybetmesi, özgünlüğünü kaybetmesi. Verdiğiniz kararlar, düşünceler, davranışlarınız, beklentileriniz, bütün yaşam stiliniz hiçbiri size göre değil veya hiçbiri sizi yansıtmıyor. Belki özgün olabilseniz hem kendinizi çok daha rahat hissedeceksiniz hem de çevredeki diğer insanların gözünde belki çok daha değerli veya çok daha yeterli olarak görülmeye başlayacaksınız. Sürekli olarak acaba yanlış mı yapıyorum, başkaları bu durumumla ilgili ne düşünecek diye kaygılar yaşamak zihinsel yorgunluk da yaratıyor. Başkalarının beğenisini kazanmak için istemediğimiz şeyleri yapabiliriz. Bu da uzun vadede tatminsizlik hissine yol açıyor. Kendi sınırlarınızı belirleyerek istemediğiniz şeylere hayır diyebilirsiniz. Öncelikle küçük kararlar vererek, kendi kararlarınızı vererek bu gelişim sürecine başlayabilirsiniz.